Çok güzel.
Bu da güzel.
Şu limonlu harika ya.
Harun kendinden geçti.
Wow.
Anne ben de bakabilirim.
Başlıyoruz. Haydi. Hazır mısınız? Yallah.
Başlıyor.
Da, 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 da. Sus. Sus. Ya insanlar böyle yaptığında bu olay bitmiştir. Niye bende bitmiyor?
Hadi yeniden başlayacağız.
Mehter veriyorsun. Mehter durmuyor ki.
Oo.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar.
Bit.
İzmir.
Aferin lan, öğrendiniz. Egeli aileden hepinize merhaba arkadaşlar.
Ben konuşabilir miyim? Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Oraya bakıp söyle.
Nasılsın, iyi misin?
Hı hı.
Anan değil misin?
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar Egeli aile olarak, yani Iskaracı family olarak karşınızdayız.
Anne ya. Anne ben bunu açabilirim.
Arkadaşlar biliyorsunuz ki Fast and Food serimiz var. Değil mi Harun?
Var.
Arada bir konuşacağım, zahmet olacak ama.
Bal.
Konu mankeni sanki böyle Flash T V koyun koyunca almışım elli lira yövmiye ile gibi.
Tamam sen konuş, ben sana vokal yapacağım hadi.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar.
<laughs>
Alacağım.
<laughs> Aha, eko yaptı o da.
Elimizde bugün Fast and Food serisi için bir tatlı var arkadaşlar.
Tatlı var arkadaşlar.
Tatlı olarak gideceğim.
Allah. Sabır. Sabır. Tamam ya, tamam tamam tamam. Arkadaşlar Fast and Food için bu, bugün elimizde bir tatlı var. Normalde biz ne alıyorduk? Midye dolma alıyorduk. Harun'la beraber. Harun baktı, ben dedi bunun tipini beğenmedim dedi. Ben bunu yemem, boşuna para vermem dedi.
Aynen öyle.
Aynen öyle.
<laughs> Biz de onu geri bıraktık. Hiç olmazsa dedik. Şimdi akşam yemeği de hazır olunca alacağımız ürün de çöpe gitmesin mantığıyla kahvenin yanına bir şey alalım. Hem bunu ilk defa gördüm, denemiş olalım dedik.
Anne ben babamın yanında oturacağım.
Birazdan geçersin. Ben oradan gözükmem şimdi.
Bak anne bak. Sen, sen konuşacağım sonra videom bitince sonra ben oraya gideceğim.
Tamam. Bir baba şeyi var evde, kavgası. O benim, o benim, o benim, o benim, kavga ediyoruz. Arkadaşlar e, bugün A yüz birden aldığımız Fast and Food, şöyle de göstereyim. Tabakta da göstereceğim. Mini cheesecake arkadaşlar. iki, dört, altı, sekiz tane var içinde. Bunu ilk defa aldım. İlk defa deneyeceğiz. Muhtemelen de A yüz bire ilk defa geldi. Çünkü ben daha önce görmemiştim. Varsa da haberim yok. Zaten bir tane kalmış, onu da ben aldım.
Anne, anne ben sana söylemiştim.
<laughs>
Buna ne mi demişim? Sen hayır demişsin.
<laughs> Niye hayır dedik çocuğa? Çocuk demiş sana alalım mı diye.
Hiç hatırlamıyorum.
Arkadaşlar şimdi kahvenin yanına bunların tadına bakacağız. Eğer gerçekten güzelse size de tavsiyemiz olur. Diğer Fast and Food'lar çok ilgi görmüştü. Deneyenler ve e, videoyu izleyip de alanlar çok yorum yaptı. Sağ olsunlar.
Olsunlar.
<laughs> Nereden geldiğini söyleyeyim size.
Odunlar.
Bay Alsancak Unlu Mamullerinden geliyormuş bu sevgili e, cheesecake'ler. Mini cheesecake'ler. Görünüşü çok güzel.
Kaldır gülsün kolları.
Arkadaşlar şimdi bunları e, daha net ve daha güzel görmeniz için tabağa koyacağım. Servis yapacağım. Sonra da yanına çok güzel bir Türk kahvesi yapacağız. Her zaman Harun kahve yapmaz. Biraz da ben yapayım dedim. Güzel bir Türk kahvesiyle hem biz e, bir tane daha video çektik bundan <laughs> önce de hem biz bir mola vermiş olacağız hem de e, size ile birlikte Fast and Food tadım testi yapacağız arkadaşlar.
Yapacağız arkadaşlar.
Ya ya.
Evet arkadaşlar, hazırladık. Böyle servis tabağına koydum ama tabii ki bu kadar dağınık gözükmüyor. Top top gözüküyor ama e, ben daha rahat alabilmemiz için bunları biraz böldüm.
Baba dur.
Şimdi Artun ilk tadına bakacak. Uzak.
Durma.
Aç, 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 aç.
Aç aç aç. Nasıl Artun? Dur bir çiğne ya.
<laughs> Çiğnemeden güzel diyor.
<laughs> Güzel mi?
Bu neyli, çikolatalı mı bu şimdi?
Ne bileyim ben.
Kurabiyeli mi, kekli mi?
Çikolata.
Çikolatalı mı? Artun'a da küçük bir kahve yaptık. Yanında da mis gibi kahvelerimiz var.
Ağzım sulandı ya.
İlk şu üstü e, gofret gibi olan bir tane var. Arası dolgulu. Onun tadına bakıyoruz. Hepimiz aynı şeyin tadına baktık. Sırayla gidelim.
Wow. Güzel lan.
Bakın.
Hmm.
Buradan Ayşe'ye selamlar.
Hmm.
<laughs>
Ayşe'ye selam çatışmaya şey Ayşe'ye selam diyete devam.
Ay çok güzel ya. Misafir falan gelse valla.
Mükemmel. Şu da aynısı değil mi?
Evet.
İkişer tane vardı galiba. O da aynısı.
Bu arada hepsinden ikişer tane var. Bu üstü bisküvili olan, bu çikolatalı olan, bu limonlu olan, bu da frambuazlı olan arkadaşlar.
Bu ne? Ne boğaz olan?
Frambuaz. Frambuaz, vişne.
Frambuaz mı deniyor?
Ben bunu yiyeceğim. Bulanması severim.
Şuna bakalım.
Dur, Artun'a şuradan bir tane veriyorum. Aç o. Ama hangisi?
Hayır bunu diyorum bunu.
Bunu mu?
Aha.
O limonlu. Getir batırayım ben. Sen ye. Şimdi Artun limonluya bakacak.
Bu neyli?
Frambuaz. Çilek ya da. Bilmiyorum bakayım.
Hmm.
Frambuazlı.
Hmm.
Bakayım tadına. Bu frambuazlıymış.
Hmm.
Bunlar çok iyi ya.
Ben bir dakika edemedim.
Buradan <laughs> Alsancak Unlu Mamüllerine sesleniyorum.
Ya bunlar hakikaten yani bugüne kadar yediğim hazır tatlıların ağzım sulanıyor. En iyisi.
Ay çok güzel ya. Gerçekten var ya, keşke iki paket olsaydı da iki paket alsaydım ya.
En iyiydi ya. Tabii baba. En iyi.
Vallahi en iyisi. Yani doğum gününde falan pasta masta alacaksınız, gidin bundan alın.
Frambo.
Gerçekten
Şimdi ben
Yani en
sağ oynayın abi.
konuşayım videoda.
güzeli.
Şimdi ben konuşayım. Arkadaşlar bunlar, bunlar güzel olmuş da annem yaptı, aldı.
Evet ben aldım. Şimdi Artun'a frambuazlıdan verelim bir tane. Al bakalım Artun.
Bunu duymayacağım.
Hı, iç bakayım kahveni de. Gerçekten çok güzel. Böyle misafiriniz gelse pratik bir tatlı ve çok nefis. Evde yapılmış gibi durmuyor mu?
Hmm.
Çok güzel.
Bu da güzel.
Şu limonlu harika ya.
Harun kendinden geçti.
Wow.
Vallahi denemediğim bir şu çikolatalı kaldı. Şimdi onun tadına bakıyorum. Limonluya bakmadım.
Ben de bakacağım, ben de.
Bir de şu çikolatalıya bakıyorum.
Çok güzel değil mi Artun?
Hı hı.
Vallahi. Bugüne kadar Fast and Food'da yediğim
Doğum günü olsa golden koyardık.
Allah.
bugüne kadar Fast and Food'da yediğim en ama en iyi tatlı.
Şöyle keseyim mi sana?
Abartısız söylüyorum, en iyi tatlı yani.
Aç ağzını.
En iyisi yani.
En iyi, en iyisi.
Artun çok beğendi. Ama gerçekten kahvenin yanına o kadar çok yakışıyor ki.
Şuna bakalım.
Mükemmelmiş ya. Ben çok beğendim.
Hmm.
Sürekli A yüz bir'de bu var mı bilmiyorum ama varsa kesin alırım.
Güzel.
Fiyatı da arkadaşlar çok uygun. Her e, şu an bir, iki, üç, dört. dört tane ürün var. dört tane üründen bir dakika.
Şimdi ben konuşacağım.
İkişer tane koymuşlar.
Toplamda sekiz tane.
Toplamda sekiz, sekiz tane.
Ben sayayım, ben sayayım.
Bir dakika fiyatını da söyleyeyim.
Ben söyleyeyim. üç, dört, beş, altı, yedi, dokuz, on.
Evet. Fiyatı da arkadaşlar on doksan beş mi on doksan dokuz mu ne on bir lira yani.
on dokuz.
Yani fiyatına göre bence gayet güzel bir tatlı.
Çok iyi. Bir de Alsancak Unlu Mamülleri ile ilgili şöyle bir şey söyleyeyim. Alsancak Unlu Mamülleri
Anne bu çok pahalı. Bu çok pahalı.
<laughs>
Alsancak Unlu Mamülleri gerçekten çok kaliteli bir yer.
Çok da güzel yapmış buradan. E, ellerine sağlık.
Çok güzel.
Sponsorlu bir ürün değil ama gayet başarılı bir ürün arkadaşlar.
Evet harika. Şu limonlar efsane ya.
Şimdi şu limonlunun tadına bakacağım.
E bu neydi?
Hmm.
Ama şöyle ters geldi.
Var ya şu limonlu tam bir yaz tatlısı çünkü o kadar fresh ve rahatlatıcı ki yazın hiç baymayacak şekilde.
Dur. Dur. Yemeyeceğim ya.
Doydun mu?
Yok.
Çok lezzetli
E ye.
Hayır hayır.
gerçekten. Harika bir ürün.
Yemeyeceğim bir.
Gerçekten hepsi çok güzel. Hepsi birbirinden güzel.
Baba.
Ve böyle küçük küçük olmaları da tam bir misafirlik aslında veya kahvenin yanına bir tane yiyebilmen için e, porsiyonluk. Başarılı olmuş. Gerçekten çok güzel. Büyükleri mesela kalabiliyor, bozulabiliyor ama bunlar hemen
Bundan yemedim. Bundan.
O büyükleri güzel değil abi.
tüketilecek.
Bu, bu tam kıvam. Bu cheesecake bak. Bu cheesecake yani. O diğerleri cheesecake değil.
Evet.
Onlar dondurulmuş pasta.
Al oğlum.
Mozaik pasta yani diğerleri.
Artun doydu sanırım.
Bunlar yani gerçekten muhteşem.
Evet doğru. Anne bitirdi bunu.
<laughs> Artun yedi kaçıyor. Kahvesini de işte anne televizyonu aç diyor.
Anne hadi.
Vallahi bayıldım ya.
Anne yiyeceğim.
Muhteşem yani.
Çok güzel. Mükemmel olmuş.
Sen beğenmedin mi?
Bir
Artun şu çikolatalıdan yemedim. Vereyim mi bir tane?
yedim ya.
Doydu Artun, doydu. Gel.
Dur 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 dur.
Gel, gel gel.
Tarttı o babasının <laughs> yanına.
Gel.
Evet arkadaşlar, gerçekten güzel bir e, tadım testi yapmış olduk. Fast and Food'da eğer tatlı isterseniz e, bunu mutlaka deneme,
Anne. Hayır onu içmiyorum. Bitti diyor.
bunu mutlaka alıp e, deneyebilirsiniz. İzmir'de olanlar Alsancak Unlu Mamullerinden alabilir e, veya A yüz bir'den alabilir.
Bak. Gördün mü?
Ama A yüz bir'e sürekli geliyor mu bilmiyorum. Onu bir takip edeceğim <laughs> çünkü bu gerçekten çok güzel bir tatlı oldu ve devamlı alabileceğimiz bir tatlı.
Şimdi ben konuşayım.
Fiyatı da çok uygun. Kahveyle de mükemmel gidiyor yani.
Anne.
Canınız çektiyse de affedin.
Anne ben. Anne ben konuşabilir miyim?
Konuş hadi, söyle bakalım ne söyleyeceğim.
Arkadaşlar ben bir şey çektim. Gördün mü?
<laughs>
Bak bir sürü hem de.
Evet arkadaşlar, güzel bir videonun sonuna geldik. Bu videoyu bu zamana kadar izlediyseniz ve sabrettiyseniz teşekkür ediyoruz. Kanala abone olmayı ve takip etmeyi unutmayın. Ee, güzel bir fast and food oldu.
Bunu değil mi?
Daha başka böyle...
Lezzetli bir fast and food oldu bence.
Evet, çok lezzetli. Diğerleri de lezzetliydi ama bunun kadar değildi ya. Bu çok başkaydı benim için.
Bunun tadı çok iyi gerçekten.
Evet. Yani araştıracağım tabii böyle e, pek bulum fark etme fark daha fazla araştıracağım diğer <laughs> marketlerde böyle güzel tatlar var mı diye.
Baba.
İlgimi çeken ve sizin de ilginizi çekebilecek bir şey olursa onu da e, güzel bir video çekeriz arkadaşlar. Dilek ve görüşlerinizi yorumlara bekliyorum lütfen.
Bir sonraki videoda o zaman
Görüşmek üzere.
O da var.
Hoşça kalın.
Geliyordu.
ver reklamı.
Ver bunu.
Egeli Aile izleyenleri, şimdi kanalın altında abone ol tuşu var arkadaşlar. Endeki abone ol tuşunu basın, like atın.
Arkadaşlar gideceğim, gideceğim.
<laughs> Çocuk ben şiveli konuşmadığım için bilmiyorum. Endeki kanalın altında abone ol tuşu var arkadaşlar. Bu yediğim tatlı çok güzeldi. Bizim oğlan da cheesecake mix bake bilmezler. Emme bu çok güzelmiş arkadaşlar. Siz de misafirleriniz gelince endeki cheesecake'i kanala abone oluverin, like atıverin. Yorumlarınızı da bekliyorum arkadaşlar. Destekleriniz için hepinize teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Öptüm.
Bye bye.
Bay bay.
Kahveni iç.